Herkese merhabalar. <clears throat> Sesim biraz kısık. Biliyorsunuz videolarımda bazen çok aksırıyorum, tıksırıyorum ama amacımız insanları bilgilendirmekse aksırmamızı, tıksırmamızı hoş görün. Verdiğimiz bilgilerin bir kıymeti harbiyesi varsa lütfen abone olun. Çünkü anlatı, anlatmış olduğum kelimeler günü geldiğinde yaşanacak ve çok uzun vadede değil, kısa vadede yaşanacak. Çünkü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faizleri aşağı inecek. Bunu nasıl yorumlayayım, nasıl izah edeyim? Arkadaşlar normalde faizlerin yukarı gitmesi lazım. Niye aşağı indirdiler? Ocak ayında bir faiz indirimi beklediğimi ben Kasım'da beyan ettim. Ya bu ay ya Aralık kesinlikle bir faiz indirimi gelecek, devamı gelecek. Bakın Aralık'ta faiz indirimi geldi. Ocak ayında gene bir faiz indirimi kuvvetle muhtemel gelecek. P P K toplantıları on ikiden sekize çekildi. Burada iki yüz elli baz puan ve üstündeki faiz indirimlerinden bahsederken aslında hani su uyur, para uyumaz. Evet, para uyumuyor. Para çalışıyor fakat paranın üstüne gelen faiz ciddi manada aşağı geldi. Yani ters repolar, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki yaşananlar aynısı Türkiye'de yaşanmaya başladı ve artık bunu nasıl örnek verebilirim, nasıl anlatabilirim? Yani arkadaşlar şöyle düşünün. Elinizdeki olmayan paranın alım gücüyle tüketim yapamıyorsunuz. Ülkeniz resesyona girdi. Aynı Amerika'daki gibi burada da faizler aşağı iniyor fakat temkinli ve sıkı duruş şeklinde size lanse ediliyor. Ama biz diyoruz ki tabelaya bakın. Tabelada aşağı düştü. Şimdi mobil bankacıklarınıza bakın. Bu daha da aşağı inecek. Para dışarıya çıkacak arkadaşlar. Başka alternatifi, başka yolu yok. Sizin bu aldığınız faizlerin orta uzun vadede tabii ki ülkenin geleceğine etkisi var. iki yıllık, beş yıllık, yedi yıllık, on yıllık tahvil faizlerimiz çok yüksek. Bunlar geri geliyor. Bakın burada bir hareketlenme olur. Bizde de faizler iner. Al sana Ocak, al sana Aralık. Şimdi e, bir milyona yok öyle elli bin lira falan. O günlerde bile kırk beş kırk altı bin olan faizler kırkın altına düştü. Bu ne demek? Para piyasa fonlarında getiriler azalacak, mevduat faizleri düştü, daha da düşecek. Ee, enflasyondan madem aşağı geliyor, buralar mantıklı diyen arkadaşlar, tabii ki yatırım tavsiyesi olmamakla beraber para artık piyasaya çıkacak. Bu da enflasyona dolaylı neden olacak. Halkın alım gücünün artması için piyasalara para pompalanacak. Merkez Bankası kanalıyla krediler arttırılacak.
E ben krediye bulaşmıyorum. Krediden herhangi bir şey görmüyorum. Ne yapayım? Piyasadaki hareketlenmeye odaklanın. Alım gücü talebe neden olur. Talep de talep edilen enstrümanların fiyatının yükselmesine neden olur. Şimdi talep yok. Alım gücü yok. Elzem taleplerde zaten dünya genelinde gıda fiyatları yüzde yedi oranında artmış bir yıl içerisinde. Türkiye'de yüzde kırk ve üstünde artmış. Gıda enflasyonu, kira enflasyonu, konut fiyatlarının enflasyonu, arz talep, yani senin sonuçta ürettiğin mal verdiğin hizmeti karşılamıyor. Dolayısıyla buralarda da canlılıklar kısaca hani vaat ettiğimiz gibi demeyelim de bana bazen diyorsunuz Hakan Hocam sen ne tatlı bir adamsın, ne güzel anlatıyorsun, kafama nakşediyorsun, biraz da bağırarak anlat, sesim kısık arkadaşım. Sesim kısık, yoksa gene güzel nakşederim. Önceki bağırdıklarıma say, bir tane de beğeni at. Yaşayacaklarınız şunlar. Ocak ayında ben çok kuvvetli görüyorum içinde bulunduğumuz ay bir faiz indirimini. Piyasada yaprak kıpırdamıyor. Bir yere kadar artık borçlanarak, faiz vererek ekonomi dönmüyor. Dolayısıyla bu faizler aşağı iniyor ki piyasada biraz hareket olsun, piyasada biraz bereket olsun. Bu bereket önceki yıllar gibi sert, şok, lan bugün aldın yarın uçtu değil. Zaten bugün aldığın yarına uçuyor ama bugün aldığın yarına gerçekten uçma ihtimali kuvvetli seviyelere gelebilir. iki bin yirmi beşi bir bütün olarak ele aldığında dünya genelinde yaşananlar da ortada. E sadece Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası değil, bakın. Dünyada en yüksek faizi veren ülkeydi Türkiye. Yerliye, yabancıya. Yabancıyı taklit eden yerli yatırımcı. Eyvallah. Gitti T L mevduata girdi. Dolar sabit durdu. Oradan aldığı faizle gitti dolar aldı. Onu yaptı, bunu yaptı. Yabancı bankalar artık e, faiz indirimlerinde ellerini açık tuttular. Çünkü bankacılık sisteminin dönmesi için talep olması lazım. Talep olmazsa, herkes batarsa sistem çarkları durur. Amerika'da da bu yüzden faizler iniyor. Türkiye'de de bu yüzden faizler inecek. Enflasyonumuz çok yüksek. Resmi olarak bakarsak yüzde kırk beşin altına gelmiş iki bin yirmi dörtte. E diğer taraftan Ene gruba baktığınızda yüzde doksana yakın ortalamasını alın. T L mevduat faizine bu kadar para verilmiş. E kimse de bir şey talep etmemiş. Ama bir sürü firma var. Piyasada satılmayı bekleyen, aklınıza gelebilecek her şey var. E bunlara da ihtiyaç duyan bir millet var. Bu milletin ihtiyaçlarını Cüzi miktarda bile karşılaması için bu denli yüksek faizlerde, kredi kart faizlerinde falan olacak gibi size zaten söylemiştim. Ocak ayındaki faiz indirim kararında da kredi kartlarına ciddi manada yansır. Zaten yansımaya başladı. Yani kredi kartlarında faizler düştü. T L mevduat faizleri aşağı geldi. Ardından yeni bir faiz indirimi, tekrardan kredi kartlarında faizler aşağı gelirken T L mevduat faizleri de aşağı gelecek. Dolayısıyla kolay para diye bir şey yok. Ben burada e, nacizane kendim söyledim. Konut alan yanmaz kardeşim. Bakın konut alan yanmaz. Faizler bu denli yukarı giderken altın fiyatları bu denli yukarı gidiyor. Dolayısıyla öngörülerimiz doğrultusunda hareket eden bu hareket ortalamalarda bileşik faizlere inananlar yanar. E bizi terk ettiler. Adımın Hakan Ali Şahin olduğunu bildiğim gibi bu arkadaşların da geri döneceğini bildiğime göre artık e, faizlerin aşağı indiği, sert bir şekilde aşağı indiği, bakacaklar olmuyorsa sekiz P P K toplantısında ortalama iki yüz elli baz puan değil, dört yüzlük, beş yüzlük de aşağı yönde hareketler gelir. Çünkü faizler çok yüksek. Daha yeni elliden kırk yedi buçuğa geldi. Ve aslında enflasyonumuz ciddi manada düşmedi. Bir iki ay daha sabitte duruş, ardından ufak bir faiz indirimi gitmiyor. Gitmiyor, gitmiyor. Bakın Amerika Birleşik Devletleri'nde de aynı muhabbet yaşanıyor aslında. Doğru taraftan bakarsanız. Madem enflasyon istenilen seviyelere inmiyor, o zaman sıfır elliyi niye indirdin? Bir öncekinde sıfır yirmi beşi niye indirdin? Ardından sıkı duruş dedim. Bakın Birleşik Devletler'de Merkez Bankası politikalarının faiz indirimleri devam edecek. Ama iki bin yirmi beşte daha az faiz indireceğiz. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan ne deniyor? Enflasyonumuz aşağı geldi. E, kademeli faiz indirimleri gelebilir. İşte Aralık'ta iki yüz elli, Ocak'ta iki yüz elli, e, Şubat'ta pas. Bakın beklentilerimi anlatıyorum. Mart'ta işte Ramazan geliyor, biraz daha hareket olsun, fiyatlar yukarı gider. Mart'tan sonra bu ülkede ciddi manada hareket başlar. Bu da olmak zorunda zaten. Hani hiçbir şey sonsuza kadar, faizler örnek verelim. Nasıl yukarı gidemeyecekse, bir gün aşağı gelecekse. Şimdi de faizlerde indirim döngüsü başladı. E, mevduat faizlerinin artık getirileri düştü. İnsanlar, faizde duranlar kara kara düşünüyor. Bir taraftan Mehmet Şimşek'in konuşmalarını dinleyip ya gene enflasyon da zaten düştü, faizler de şimdi iyi yerde, e biz biraz daha duralım derken biraz erkenden yol alın. Ee, ihtiyacınız olan şeyler neyse bunları alın. Mesela borsalar tarafına baktığınızda sağlam şirketlerde yüksek bir potansiyel var. Yurt içi özeline konuşuyorum. Bir yıldır olduğu bölgelerde duruyor bunlar. Burada bir hareket olur.
Ee, konut piyasasında faizler elli gecelik repo faizleri tavanken piyasada e, <clears throat> konut satışları devam ederken, artarken, e, faizler aşağı inerken tamam kredili konut bilmem ne yok. Peşin alıyorlardı insanlar zaten. Daha fazla peşin alırlar. Dolayısıyla hareket başlar. Enflasyona karşı altın sizi çok güzel koruyacak. Bakın sadece Türkiye'de değil yurt dışında da aynı şeyler geçerli. Türkiye'de dolar belli bir yere getirilecek. Bu kademeli bir şekilde e, öngörülüyor. Faizler de ona göre kademeli bir şekilde aşağı indiriliyor. Enflasyon rakamları aşağı çekiliyor. Gerçekte de ekmeğe yüzde yirmi beş zam geliyor. Yani fiyat artışları devam edecek. Size ekranda faizler işte aşağı düşüyor ama enflasyon düşüyor. Olması gereken bu derken enflasyon rakamlarının açıklamalarındaki problemler. Kiracılar, Amerika Birleşik Devletleri'nde de aynı durumda. Fed'in başkanı niye faiz indirdi? Hani faizi indiriyor ki piyasa canlansın diye. Piyasa gebermiş, gitmiş. Uzak Doğu, Asya Pasifik, Japonya, Çin, Avrupa bölgesi, aklınıza gelecek bütün ülkeler derin resesyonda. Ama Birleşik Devletler'den bu kelimeyi duyamazsınız. Dolayısıyla faiz indirimleri devam edecek. İki faiz indirimi değil, ben dört taneye kadar faiz indirimi bekliyorum. Burada altın fiyatlarını etkileyecek birçok ana unsur var. Ee, malum anlatıyorum diyorum, jeopolitik riskler günden güne artıyor. Daha ocağın ilk haftası yedi günü bitmemiş, beşinci günü dünya genelinde yaşananlar ortada. Bu denli kaotik bir ortamda altın fiyatları da yukarı gidecek. Federal Reserve ama öyle ama böyle ikiden daha fazla faiz indirecek. Donald Trump'ın politikaları bu hep böyle olmuş. Önünüzde örnek var. Donald Trump iktidara geldiğinde piyasalar bir çöküyor, ardından uçuyor. Dolayısıyla büyük resimde baktığımızda altın fiyatlarına güvenmiyorum. Ben içeride işte doları tutuyorlar. Aldım, elimde kaldı. İşte yürümeyecek gümüş senelerdir süründürülüyor, daha fazla süründürecek. Yok kardeşim. Biz bir kelime kullandık. Faizler yukarı giderken Türkiye Cumhuriyeti'nde altın fiyatlarının yukarı gideceğini söyleyen tek kişiyiz. Çünkü millet faize bakıyor. Bu faizde T L mevduat getirisi bu denli yüksekken e, dolar da aşağıda tutuluyor, yürümez. Bakın ons tarafı yukarı gidiyor. F E D parasal genişleme yapmamıştı. F E D faizleri yukarı tutmuştu. Şimdi F E D faizleri aşağı tutuyor. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faizleri aşağı tutuyor. T L mevduat faizlerin getirisi aşağı doğru gelmeye başladı. Kredi kart faizleri aşağı düşmeye başladı. E, faizlerin otuz ve aşağı düşmesini ben kendim şahsen öngörüyorum. Böyle bir durumda piyasada hareket bu tahvil faizlerinin yurt dışına verilen bu paraların dolar cinsi bir şekilde geri gelmesi için değil, iç piyasada ödeyecek adam kalmadı. Her şey birbiriyle koordineli, her şey birbiriyle paralel.
Dolayısıyla faizler inmeye başlamışken biraz elinizi çabuk tutun. Ben ne yapayım, ne edeyim de ben bu enflasyona karşı kendimi koruyup hiçbir şey yapamıyorsan elindeki altını satmayacaksın. O bilezikler elinde kalmaya devam edecek kıymetli takipçim. Altın fiyatları yukarı gidecek. Dolar T L'de en düşükte zaten kırk dört lira gibi bir rakam çıkarttık. Faizler yukarı giderken artan yüzde yirmilik dolar kurunun faizler aşağı inerken yüzde yirmiden daha fazla gideceğini öngörmekle beraber kırk dört lira rakamını çıkarttık en düşükte. E, burada elliler de gelecektir kuvvetle muhtemel ama biz kırk dörtte stabil tutalım. Her şey dört dörtlük giderse bir gram altında dört bin dört yüz dört bin beş yüz bölgesini stabil tutalım. Zaten iç piyasadaki hareketlenmeler de bize bunun hareketini gösterecek. Konut satışları artacak. Kredili konut tarafında şu anda kanallar kapalı, bir yorum yapamıyorum. Onlar da iyi biliyorlar ki aşırı derecede bir e, talep var fakat arz yok. E, ülkelerin nüfusuna göre koordine etmek gerekiyor. Bazı şeyleri de sosyoloji işin içine katmaya çalışıyoruz. Fakat her halükarda dönüp dolaşıp faizlerin indiği döngüye geliyoruz. O zaman dolarda yukarı yönlü hareketler kademeli gelecek. Gram altında yukarı yönlü hareketler doların yükselişine bağlı gelecek. Donald Trump'ın politikaları ons altını dolaylı yollardan destekleyecek. Artan riskler ons altını dolaylı yollardan destekleyecek. Dolayısıyla iki bin yirmi dörtte bir gram altında getirmiş olduğumuz rakamlar şimdi hafiften daha fazla dolar desteğiyle Fed'in de ikiden daha fazla faiz indirimiyle yukarı yönlü rakamlara gelecek. Dolayısıyla piyasalar nasıl açılır? Arkadaşlar piyasalar para piyasa fonlarındaki faizler zaten düşmeye başladı. T L mevduat faizlerinde ciddi manada hafta sonu kapanışlarda yatırımcılar görüyor. Mevduat faizleri düştü. Ha, kısa vadeli mevduat faizlerinde o Z K örneğini verdim. Yüksek görünenler yıllıkta, altı aylıkta vesaire de yok. Dolayısıyla artık faizde kazanılan paralar ki bu paraların birçoğu halk tarafından yendi. Çünkü temel ihtiyaçlara gitti. Böyle bir durumda faizler aşağı düşecek, daha fazla kredi verilecek, piyasada canlılık olacak. Bundan faydalanın diyorum. Altına ciddi destek verecek. Mal ve hizmet fiyatlarında yukarı yönlü hareketler gelecek. Sıfır kilometre otomobil fiyatları ben söylemiştim. D segment özellikle çok hızlı bir şekilde yukarı gidecek. Satışlar olmazsa şirketler batar. Aslında büyük şirketlere hiçbir şey olmuyor. Ben gene aynı şeyi tekrar edeyim. Diyorum ki arkadaşlar, ufak orta ölçekli, yanında beş kişi, on beş kişi falan çalışan küçük şirketler ciddi manada zorlu. Buralarda hareket olmazsa bu vergiler ödenmez. Yoksa majör şirketler, büyük şirketler, beş yüz kişi, beş bin kişi çalışan şirketler hiçbir şey olmaz. Ufak, küçük şirketler. Bunlar yüz binlere tekabül ediyor. Asıl önemli olan ekonomiyi döndüren bunlar. Bu çarkın dönmesi lazım. Ve bu çark dönmediği için bu faizler aşağı iniyor. Amerika'da da aynı şey oldu.
Boş verin siz Jerome Powell kalkmış demiş işte daha fazla faiz indirmeyeceğiz, iki faiz indirimi. Bana yeter kardeşim. Ama ben çok iyi biliyorum ki Sayın Powell sen ikiden daha fazla faiz indireceksin. Aynı sebepler orada da var. Orası küçük Türkiye, burası çünkü büyük Amerika. Politikalar aynı. Faiz indirmeyecekler, ne yapacaklar? Tahvil faizlerini görüyorsunuz. Bu denli sıkı duruşa rağmen Amerika'nın iki yıllık kısa tahvil faizleri sert bir şekilde aşağı geliyor. Dolar ters korele yapıyor. Dolar endeksi yüz dokuza yüz ona çıkıyor. Sürdüremezler. Sürdüremezler. Amerika'yı yönetecek üst aklın başında olan Tesla'nın hisseleri çöker. Amerikan borsaları da Trump'ın ilk geliş dönemlerinde bir çöküyor, bilginiz olsun. Bu yatırım tavsiyesi değil, temkinli olun. Yurt dışı piyasalarda bir miktar kar realizasyonu bana göre uygun. Yurt içine geldiğimizde de ben borsada yukarı yönlü hareketler beklediğimi iki aydır söylüyorum. Bunun meyvelerini hep beraber alıyoruz zaten. Altına güvenin. Altın sizi enflasyona karşı koruyacaktır. Günü geldiğinde altınlarınızı bozdurup doğru enstrümana girdiğinizde hayalinizdeki eve de ulaşabilirsiniz, hayalinizdeki arabaya da ulaşabilirsiniz. Ya da çok bin bir zorluk çekip e, gene de elindeki altınları satmayanlara güzel kazançlar sağlayacaktır. Ben bunları söylüyorum. Tamam. Dolayısıyla panik yapmayın, stres yapmayın. Vız gelir, tırıs gider. Faizlerin gideceği yerde a bu kadardı. T L mevduat faizleri aşağı geldi. Şu anda Türkiye ortalamasında yüzde kırk seviyelerinde. O zaman zaten kırk beşlerdeydi. kırk, otuz sekiz, otuz beş bölgesinde faizleri iyice aşağı indiğinde dedim. Ocak ayındaki faiz indiriminden sonra bu ayki benim beklentim o yönde, yatırım tavsiyesi değil, ciddi hareket başlar. Ha, bana inanmıyorsanız Barclays'e falan inanın. Çünkü biz söylüyoruz ama onlar da artık ha, uygun görüyorlar. Yani. Tamam. Hadi görüşmek üzere.